Bu kupa senin hakkın atacağım.
30 Mayıs 1999 benim için normal sıradan bir gündü. O gün hayatımın tamamen değişeceğinden habersizdim. Arkadaşlarla eğlenmek için dışarı çıkmıştık. Geçirdiğimiz kaza her şeyi kabusa çevirmişti. Bundan sonra yürüyemeyeceğimi duyduğumda resmen dünyam yıkılmıştı. Herkesin başına gelebilir ama bunu kabullenmek hiç de kolay değil. Umudum vardı. Sadece hayata nereden tutunacağımı bilmiyordum. Arkadaşlarım ve ailem bana çok büyük destek oldu. Onların sayesinde TSK Rehabilitasyon Merkezi ile tanıştım ve hayata yeni bir başlangıç oldu benim için.
Selim, kararlılığı, enerjisi ve motivasyonuyla örnek alınacak çok özel bir insan. Bundan 15 yıl önce daha basketbola başlamamışken bir gün yanıma geldi ve bana çok zor bir soru sordu. Abi ben ne olacağım? Sonra zaman içinde önce bizim takımımızın gururu bir sporcu haline geldi. Sonra milli takımda yaptıklarıyla ülkemizin gururu bir sporcu haline geldi. Kazandığı başarılar kendi sorduğu bu zor soruya verdiği en güzel cevaptı.
Burada Bahadır abi sağ olsun bana çok yardımcı oldu. Her anlamda elimden tuttu. Ve ben TSK Rehabilitasyon Merkezi basketbol takımının bir parçası oldum. Burada gazi arkadaşlarımızla beraber mücadele etmek, bir amaç için aynı hedefte yürümek benim için gerçekten onur verici ve gurur verici bir olaydı. Özgüvenim tamdı, başaracağıma inanıyordum. Ama bu kadar başarılı olacağımı açıkçası tahmin etmezdim. Milli takıma yükselmek benim için büyük bir gururdu. O milli formayı ilk giydiğim gün inanın yani gözyaşlarımı tutamadım, inanılmaz duygulandım. Ülkemi uluslararası alanda temsil edecektim. Bu fırsat bana gelmişti. Bu beni gerçekten çok duygulandırdı.
TSK Rehabilitasyon Merkezi basketbol takımı, sonrasında milli takım ve sonrasında Galatasaray basketbol takımıyla elde ettiğim başarılarla kendimi yeniden bulmuştum. Kıtalar arası Süper Kupa şampiyonlukları yaşadım. Avrupa Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları yaşadım. Ve bir gün başladığım yere dönme kararı aldım. Başarılarıma vesile olan ve beni ben yapan aileme tekrar geri döndüm. İnanıyorum ki bu güzel yuva benim gibi daha nicelerine kucak açacak ve onların başarılı olmalarında yol gösterecektir.
Ben ne olacağım diye yola çıkmıştı, bizden biri oldu.